Kuzey Sentinel Adası halkı, Taş Devri'nden günümüze ulaşan izole bir topluluk. Hindistan'a bağlı Kuzey Sentinel Adası'nda yaşayan yerli halk, dünyada hala pre-Neolitik yani Taş Devri öncesi yaşam tarzını sürdüren son topluluk olarak kabul ediliyor. Yaklaşık 60 bin yıldır adada yaşadıkları tahmin edilen bu insanlar, dış dünyayla hiçbir temasta bulunmayan temassız halk olarak tanımlanıyor. Adaya yaklaşanlara genellikle ok ve mızraklarla saldırıyorlar. Yaklaşık 80 ila 150 kişi arasında değişen nüfusa sahip Sentinel halkı, tarım yapmadan tamamen avcılık ve toplayıcılıkla yaşamını sürdürüyor. Adaları Hindistan anakarasına yaklaşık 1200 kilometre uzaklıkta, Hint Okyanusu'nda 60 kilometre karelik küçük bir alan. 1947'den bu yana Hindistan'a bağlı olmasına rağmen kendi iç işleyişlerinde egemen bir topluluk olarak tanınıyorlar. Tarihsel temas girişimleri ve sonuçları. 1771'de Doğu Hindistan şirketine ait bir gemi kıyıdan çok sayıda ışık gördü ama adaya inmedi. 1867'de bir Hint gemisi fırtına nedeniyle adaya sığındı. Mürettebat 3 gün sonra oklarla saldırıya uğradı ancak kraliyet donanması tarafından kurtarıldılar. 1880'de İngilizler bir köyü boşaltılmış buldu. 6 Sentinel yerlisi kaçırıldı ama dış dünyaya maruz kaldıktan sonra hastalanıp öldüler. 1896'da adaya ulaşan bir mahkumun cesedi oklarla delik deşik halde bulundu. Modern dönemde koruma ve yasaklar. Hindistan hükümeti Sentinel halkının mahremiyetine büyük saygı gösteriyor. 1947'den bu yana ada halkına temas edilmemesi için önlemler alınmış durumda. Adaya 3 deniz milinden fazla yaklaşmak yasak ve 2017'den itibaren görüntü almak da yasa dışı. Ayrıca adanın dış dünya hastalıklarına karşı bağışıklığı olmayan bir nüfusa sahip olması izolasyonlarının devam ettirilmesini zorunlu kılıyor. 1004 Hint Okyanusu tsunamisinden sağ kurtulan Sentinel ise yardım için gelen bir helikoptere bile ok atarak karşılık verdi. 1010'da ise bölgedeki yasa dışı avlanma nedeniyle 100'den fazla Myanmarlı balıkçı tutuklandı. 2018 olayı. John Allen Chau. Amerikalı misyoner John Allen Chau adaya gizlice giderek Sentinel halkını Hristiyanlığa döndürmeyi amaçladı. Günlüğünde iki silahlı Sentineles'e bağırarak üzerime koştu. İsimlerini bağırdım. Ben John'um, seni seviyorum, İsa seni seviyor dedim diye yazdı. Defalarca uyarılmasına ve hatta bir okun İncil'ine saplanmasına rağmen üçüncü girişiminde adaya ayak bastı. Ertesi gün kıyıya gömülmüş cesedi görüldü. Hindistan polisi onu adaya götüren 7 balıkçıyı suçladı ama adada yaşayanlar egemen kabul edildikleri için haklarında yasal işlem yapılamadı. 2006'da da iki Hintli balıkçı adaya sürüklenmiş ve Sentinel halkı tarafından öldürülmüştü. John Chau'nun ailesi oğullarının kendi iradesiyle hareket ettiğini belirterek onu öldürenleri affediyoruz açıklamasında bulundu.